Ayağıma frangalar vurulmuş olsa bile nemli baltalarda yürüyüşümüz var arkadaş. Ne dostlarımız arar, ne düşmanlarımız sorar. Kaderimize tek kaldırmış bedenimiz var arkadaş. Biz öyle insanlarız ki kimimiz park köşelerinde, kimimiz ise hücre evlerinde yaşarız. Çok konuşma gardiyan, sana da bir üçlü sararız. Biz isyankar sokaklarında büyüdük kızım. Anlamayı senin gibi belli ekmek yemeği yemedik biz. on yedi yaşındayken çektim sigarayı. Vurdum dumana. Kavuşuruz diye elbet. Eğer içiyorsa yine rakıyı, eğer gözlerim eski gibi değilse yürüyüşümüz var arkadaş. Değişmişse kime ne sevdiğimize ne eder ürünleri. Dert yakar, dermanı içer. Gözlerimde esir kalmayınca bile tek tesellim kadehler başka bir şey istemez. Sarhoş etsin yeter ki rakı şarap fark etmez. Bizde sabah olmaz gülüm. Bizde güneş doğmaz. Biz isyankarız kızım. Bizle dost olmak size yakışmaz. Toplumda hep itiliriz. Sanma ki bunu isteyenlere biz sadece sevdiklerimizi eseriz. Sevgime ihanet eden sevgiliyi kurşuna dizeriz arkadaş. Titrese o elim, titreyen ellerimi kesmesem namerdim ben. Namerdim güzelim. Biz ince belli ela gözlü, sütlü bacak için sevmedik güzelim. Gümbür gümbür bir yürek dedik. Kavgamızda, kavgamız olsa bile ateşin yanında barut, barutun yanında ateş olsak diye rakı sofrasında söyleyip işi acı tütün sarap içimize duman olarak içerdik. Benliğimize emanet zengin çocuklar gibi park taşlarının üzerinden dans etmeyi elbette biliriz. Allah'ına kadar delikanlı gibi sevmeyi biliriz. Bazen, bazen rüzgar eser, içki içerim, kafam bozulur, esrar içerim, bunalıma girer, jilet atarım. Kartallıyım ben arkadaş. Arkadaş, çok sevdim mi ben? Beni düşmanıma düşman edenlere, sözüme ihanet edenlere, kötülüğü, kötülüğü değil de dostumun sırtından vuranlara elbet arkama bakıp içtiğimi şarap olsun, çektiğim esrar olsun arkadaş.
Dediğin dostlarıma bu canım feda olsun.
Dediğin dostlarıma bu canı feda olsun.
Ben yürekliyim.
Ben yürekliyim.
Bir söz eyle şehrin tutsaklarına sallayayım.
Bir söz eyle şehrin tutsaklarına sallayayım.
Kalbimden beni yüreklerine bir söz eyle kurşuna dizeyim güzelim.
Kalbimden beni yüreklerine bir söz eyle kurşuna dizeyim güzelim.
Beynime sıkayım öylesine.
Beynime sıkayım öylesine.
Allah, Allah var ki yardımcı olsun diye derdime derman bulsun.
Allah, Allah var ki yardımcı olsun diye derdime derman bulsun.
Laf aramızda kalsın.
Laf aramızda kalsın.
Ben kırgızım arkadaş.
Ben kırgızım arkadaş.
Çıkmaz bir yola saplanmışım.
Çıkmaz bir yola saplanmışım.
Kendimi cezaevinde bulmuşum.
Kendimi cezaevinde bulmuşum.
Devlet parasını geri verdi.
Devlet parasını geri verdi.
Tekrar yoluna çıkmasın diye.
Tekrar yoluna çıkmasın diye.
Okumadık ki biz.
Okumadık ki biz.
Olduk sevgili.
Olduk sevgili.
Alırdık sevgili kolumuza.
Alırdık sevgili.
On tane mermiyi bir şişe şaraba dizseydik.
On tane mermiyi şaraba dizseydik.
Verdi elimize kalemi hoca.
Verdi elimize kalemi hoca.
Bazen rüzgar eser, içki içerim.
Bazen rüzgar eser, içki içerim.
Kafa bulurum.
Kafa bulurum.
Esrar içerim, bunalıma girerim.
Esrar içerim. Bunalıma girerim.
Jilet atarım güzelim.
Jilet atarım güzelim.
Kartallıyım ben arkadaş.
Kartallıyım ben arkadaş.
Çok görme bana.
Çok görme bana.
İçtiğim şaraba olsun, çektiğim esrar.
İçtiğim şaraba olsun, çektiğim esrar.
Dediğin dostlarıma bu canım feda olsun.
Dediğim dostlarıma bu canım feda olsun.
Ben yürekliyim.
Ben yürekliyim.
Elbet sonsuza kadar da yürekliyim.
Elbet sonsuza kadar da yürekliyim.
Kalbimde şarap kokusu var güzelim.
Kalbimde şarap kokusu var güzelim.
Sakın ha bana bakıp da, bana bakıp da geri gelme.
Sakın ha bana bakıp da, bana bakıp da geri gelme, geri gelme, geri gelme.
Sene iki bin on altı.
Sene iki bin on altı.
Ben D J Akrep. Erentepe Records. Bu parça değerli dostlarıma gitsin.
Bu parça değerli dostlarıma gitsin.
Dertli kırk dokuz.
kırk dokuz.
Bonzo Rap.
Bonzo Rap.